Her şeyin başladığı an o uzay gemisi. Şimdi onun bileğinde bir sır ve güç gizli. Artık o süper güçlü, sıradan biri değil o Ben 10. Artık onu gördüğünüzde sürpriz bekleyin. Birdenbire uzaylıya dönecek o bilin. Zayıf, tuhaf, hızlı ve güçlü, her kalıba girer o Ben 10. Bütün gücüyle dava elinde, kötülüğün düşmanı evrende. Hiç durmaz hesaplar kesilmedikçe. Bütün bunları yapabilen kim sizce? O Ben 10. Her şeyin başladığı an o uzay gemisi. Şimdi onun bileğinde bir sır ve güç gizli. Artık o süper güçlü, sıradan biri değil o Ben 10. Artık onu gördüğünüzde sürpriz bekleyin. Birdenbire uzaylıya dönecek o bilin. Zayıf, tuhaf, hızlı ve güçlü, her kalıba girer o Ben 10. Bütün gücüyle dava elinde, kötülüğün düşmanı evrende. Hiç durmaz hesaplar kesilmedikçe. Bütün bunları yapabilen kim sizce? O Ben 10. Her şeyin başladığı an o uzay gemisi. Şimdi onun bileğinde bir sır.
Yakaladım. Aa, yakalayamadım. Bu patlamadan önce geri sayım şeyi değil mi acaba?
Patlama kelimesini duyduğunuzda hepinizin uzaklaşmasını tavsiye ederim çocuklar.
Görmüyor musun? Güvenli bir mesafe yok ki. Bu bütün bir evreni yok edecek. Ay!
Açıkçası bu sonucu pek düşünmedim.
Bu şey nasıl durduruluyor?
Neden hepiniz öylece duruyorsunuz? Birinin şu olan şeyi durdurması lazım. Hadi yapın şunu. Evren eşyalarımı sakladığım yer benim.
Dostum hiç yardım olmuyor. Pekala dinle Omnitrix. Tek hücre olmak istemiyorum. Pul kanadı da istemiyorum. Şu şeyi durdurabilecek bir şey ver de hepimiz hayatlarımızı kurtaralım artık.
Uzaylı X gerçekmiş.
Demek uzaylı X bu. Ah, harika. İşimiz bitti.
Bak gördün mü? Ben Tennyson yine ziyarete gelmiş.
Harika. Gittiğinde bana haber ver.
Bekle. Evren gerçekten yok olmaya mı başladı?
Bu kadar ses çıkartmak zorundalar mı?
Boşuna bağırıyorlar. Gittiklerini görmek çok üzücü.
Bellicus, Serena, Enihilark'ı durdurmak için uzaylı X'i kullanmasına izin vermelisiniz. Hey, sonunda adını söyledim.
Oh, bunun için çok geç.
Ne? Aa, hayır bu olamaz.
Korkarım ki oldu. Hayal kırıklığını hissedebiliyorum tatlım.
Hayal kırıklığı mı? İyi ama bu evren benim bildiğim her şey demek. Her şey onun içinde.
İçindeydi.
Teknik olarak.
Ama yine de uzaylı X bunu düzeltebilir. Değil mi? Değil mi?
Uzaylı X birçok şey yapabilir. İkimizin de yapmasına izin vermemiz gerekiyor.
Serena. Tamam ama bir dahaki sefere evren ve içindekiler yok olurken gelip bana ağlama sakın.
Patlama yok mu?
Aa, bu sahteymiş.